Merhabalar arkadaşlar. Bugün oran orantı konumuza devam edeceğiz. on birinci soruyla başlayalım. Size arkadaşlar A X, B Y, C Z'yi bir bölü dört olarak vermiş soru. A artı B artı C'yi de üç olarak vermiş. Sizden istenen ifade ise bir bölü X, bir bölü Y, bir bölü Z ifadesi arkadaşlar. Şimdi ben diyorum ki buradaki A artı B artı C'yi bize üç olarak vermiş ya. Bizdeki orantıda A'yı, B'yi ve C'yi kenara çekelim arkadaşlar. A'yı kenara çekersem eğer çarpı x karşı tarafa bölü x olarak geçer. bir bölü dört x gelecek buradan arkadaşlar ifademiz. Aynı şekilde B'yi yalnız bırakırsam çarpı y karşı tarafa bölü y olarak geçer. bir bölü dört y gelecek. Çarpı z de karşı tarafa bölü z olarak geçerse arkadaşlar c dediğimiz ifade de bir bölü dört z olarak karşınıza gelmiş olacak. Şimdi A'nın B'nin C'nin toplamını bize üç vermişti. O zaman toplayalım biz bunları. A artı B artı C dediğimiz ifade. Bakın arkadaşlar hepsinde bir bölü dörtler ortak değil mi? bir bölü dört ortak parantezini alırsam eğer ben buradan A denilen ifadeden bir bölü x gelecek. Artı bir bölü dördünü alırsam buradan bir bölü y gelecek. bir bölü dördü alırsam buradan da bir bölü z gelecek. Bakınız zaten benden istenen ifade buydu değil mi arkadaşlar? Şimdi A artı B artı C'nin toplamını zaten size üç olarak vermemiş miydi? E biz bunun yerine artık üç yazabiliriz. Sizden istenen ifade bu olduğuna göre bölü dördü karşı tarafa çarpı dört olarak atarsanız sizden istenen bir bölü x, bir bölü y, bir bölü z ifadesi arkadaşlar dört çarpı üçten on iki olarak gelmiş olacak diyorsunuz. Şimdi bir tane özelliğimiz var arkadaşlar. Hemen altında da sorusu var tabi. Eğer size orantılı sayılar verilirse, yani A, B, C sayılarıyla dördüncü orantılı sayı D ise bunları sırasıyla orantılıyorsunuz arkadaşlar. A'nın B'ye oranı, C'nin D'ye oranı birbirine eşittir şeklinde kuralımız var diyoruz. Mesela hemen örneğini verelim. dört, on iki ve dokuz sayıları ile dördüncü orantılı sayı x arkadaşlar. Biz bunu özelliğe göre nasıl yazıyoruz? Sırasıyla dört bölü on iki eşittir dokuz bölü x şeklinde orantılıyoruz değil mi arkadaşlar? Şurayı sadeleştirelim. bir bölü üç gelsin direkt. Ve sonrasında da çapraz çarpım yaparsak eğer arkadaşlar x'in buradan dokuz çarpı üçten yirmi yedi geldiğini görmüş oluruz diyoruz arkadaşlar. Devam edelim sorularımıza. on üçüncü soruda arkadaşlar size iki tane denklem verilmiş ve sizden y bölü x oranı isteniyor. Önce bu denklemlerde birazcık işlemler yaparak sade hallerini yazmaya çalışalım. Pratik payda işleme yaparsak arkadaşlar x y artı bir bölü y yazacaktım arkadaşlar burada. Evet on altıya eşittir diyecektim ama bölü y'ye direkt karşı tarafa çarpı y olarak atarsam eğer Direkt şu şekilde on altı y olarak gelmiş olacak değil mi arkadaşlar? Aynı şekilde burada da pratik payda eşitleme yapalım. X y artı bir bölü x diyecektim ama arkadaşlar bölü x demeyelim. Direkt onu karşı tarafa çarpım olarak atalım. dört x bölü üç gelsin. Şimdi arkadaşlar şu ifadeler birbirine eşit ise o zaman şu ifadeler de birbirine eşit olmayacak mıdır? Yani on altı y'yi dört x bölü üçe eşitlemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bölü üç karşı tarafa çarpım olarak geçerse eğer kırk sekiz y'nin dört x olduğunu görmüş oldunuz. Her iki tarafı da dörde bölerseniz eğer on iki y'nin de x'e eşit olmuş olduğunu görmüş oldunuz arkadaşlar. Sizden istenen ifade de y'ye hiç dokunmuyorsunuz. Y aynen kalsın. X gördüğünüz yere artık on iki y yazabilirsiniz arkadaşlar. X gördüğünüz yere on iki y yazarsanız y'ler birbirini götürmüş olacak. bir bölü on iki gelecek cevabımız diyoruz. Bir diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Bakın burada iki yol kullanabilirsiniz bu soruda arkadaşlar. Size bir orantı verilmiş, bir denklem verilmiş, C kaçtır deniliyor arkadaşlar. Önceki soru tarzlarında da gösterdiğimiz e, bir ifade vardı. Onu birinci yol olarak kullanalım. Sonrasında ikinci yol olarak da farklı bir yol göstereceğim arkadaşlar. Bu bir orantı değil mi? Peki her orantı neye eşitti arkadaşlar? K sabitine eşitti. Size A, B, C ifadeleri istendiği için bu orantıda arkadaşlar A'yı, B'yi, C'yi bir çekelim diyorum. A'yı çekersem eğer çarpı üç karşı tarafa bölü üç olarak geçer. K bölü üç gelecek. Çarpı dört bölü dört olarak geçecek. K bölü dört gelecek. Çarpı beş bölü beş olarak geçecek. K bölü beş gelecek arkadaşlar. Peki şimdi bize demiş ki A ile B'nin toplamı yetmiş. A ile B'yi toplarsam arkadaşlar K bölü üç ile K bölü dördü topladığımızda yetmişe eşit olmuş oluyor. Pratik payda eşitleme yaptığınızda buradan yedi K bölü on ikinin yetmiş olduğunu görmüş oldunuz. Sadeleştirirsiniz, şurası on bölü on ikiyi de karşı tarafa çarpı on iki olarak atarsanız K'nın buradan yüz yirmi olduğunu gördünüz. Sonrasında arkadaşlar sizden istenen ifade neydi? C idi değil mi? C'de K yerine gidip de yüz yirmi yazarsanız C'yi buradan ne bulmuş oluyorsunuz arkadaşlar? yirmi dört bulmuş oluyorsunuz diyoruz. Peki bu birinci yoldu. İkinci yola bakacak olursak şurayı silelim. Şimdi arkadaşlar ikinci yol dediğimiz ifade benim bundan sonraki sorularda kullanacağım bir ifade. Siz birinci yoldan da çözebilirsiniz, sıkıntı yok. İkinci yolda arkadaşlar size bir orantı verilmiş ve bu orantı eşit değil midir arkadaşlar? Eşit olabilmesi için üçün, dördün ve beşin ortak katı olan altmışta eşitlemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Tamam mıdır?
altmışta eşitleyebilmemiz için üçü arkadaşlar yirmi K ile çarptınız, altmış K gelsin. dördü arkadaşlar on beş K ile çarptınız, altmış K gelsin. beşi ise arkadaşlar on iki K ile çarptınız ki altmış K gelsin diyoruz. Yani A yerine yirmi K, B yerine on beş K, C yerine on iki K yazıyorsunuz. Şimdi sizle, sizden soruda A artı B'yi yetmiş olarak verdiği için A ile B'yi toplayalım. A dediğimiz yirmi K idi. B dediğimiz de on beş K idi. Bu ikisinin toplamı yetmiş gelecek arkadaşlar. Yani otuz beş K'nın yetmiş olduğunu görmüş olduk. K'nın da buradan iki geldiğini göreceğiz arkadaşlar. Sonrasında devam ediyorum. Benden istenen ifade C idi. C'ye de biz zaten on iki K demiştik. Biz bu bulduğumuz K değerini gidip de yerine yazarsak eğer on iki ile ikiyi çarptığımızda arkadaşlar C'nin değerinin yine yirmi dört olduğunu görmüş olduk arkadaşlar. Şimdi gelelim yeni bir kavramımıza. Orantı çeşitleri diyeceğiz arkadaşlar. Orantı çeşitlerinde temel olarak iki tane orantı çeşidimiz var arkadaşlar. Biri doğru orantı, diğeri ters orantı. Şimdi önce doğru orantıdan bahsedelim. İki çokluktan biri artarken diğeri de artıyorsa ya da biri azalıyorken diğeri de azalıyorsa arkadaşlar biz buna doğru orantı denir diyoruz. Sonrasında A ile B doğru orantılı, bakın sadece orantılı demişiz burada. Orantılı kelimesini gördüğünüz anda hemen aklınıza doğru orantı gelecek arkadaşlar, tamam mı? Bazı sorularda orantılıdır der, bazı sorularda doğru orantılıdır der. İkisi de aynı anlama gelir, doğru orantı olarak kabul ediyorsunuz. Anlaştık mı? Şimdi ise doğru orantılı ise dedik. A bölü B şeklinde yazılacaktır. Yani doğru orantı bölme şeklinde yazılacaktır arkadaşlar. Ve yine bir orantı sabitimiz olan K'ya eşittir diyeceksiniz. Şimdi bakın arkadaşlar, burada size bir orantı verilmiş. Ve bunun doğru orantı olduğunu söylüyor size. Eğer bu doğru orantıysa arkadaşlar şu iki çokluk bakın aynı anda artıyorsa ya da tam tersi aynı anda azalıyorsa arkadaşlar biz bunu doğru orantı diyorduk. Peki bu ifadeler doğru orantılıysa biz nasıl işlem yapacağız arkadaşlar? Eğer doğru orantı varsa çapraz çarpım yapıyorsunuz arkadaşlar. A çarpı D eşittir B çarpı C şeklinde ifademizi kullanacağız diyoruz. Mesela örneğin Ee, bir kilogram çileğe yedi T L veren Ayşe beş kilogram çileğe kaç T L verir? X T L versin dedik değil mi arkadaşlar? Şimdi kilogram fiyatı, kilogram arttıkça fiyat da artmayacak mıdır arkadaşlar? Fiyat da artacaktır. E, o zaman ikisi de aynı anda arttığına göre bu bir doğru orantıdır diyorsunuz ve çapraz çarpım yapıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çapraz çarpım yaparsanız x ile biri çarparsanız x yedi kere beşten otuz beş T L gelecek diyeceksiniz. Bakın arkadaşlar burada bir ince detay da var doğru orantıda. Baktınız buradan buraya geçerken beş katı geçmiş. O zaman buradan buraya geçerken de yine beş katı geçecek diyorsunuz. Yani yedinin beş katından otuz beş olarak da direkt bulabilirsiniz. Direkt çapraz çarpım yapmanıza gerek de kalmamış olur diyoruz arkadaşlar. Sorularımıza devam edeceğiz ama öncelikle ters orantıyı da bir kavrayalım. Ters orantı da arkadaşlar, ters orantı da iki çokluktan biri artarken diğeri azalıyorsa, yani şurası artarken arkadaşlar şurası azalıyorsa, yani diğeri ya da bu azalırken burası artıyorsa ters orantılıdır denir diyoruz arkadaşlar. A ile B ters orantılı ise e, A çarpı B şeklinde gösterilecek arkadaşlar ve yine orantı sabitine eşittir diyeceğiz biz buna. Aşağıda örneği var arkadaşlar, gösteriyoruz. Bakın biri artarken diğeri azalıyor değil mi? Biz buna ters orantıdır diyoruz. Peki ters orantıda nasıl bir işlem yapacağız arkadaşlar? Bu sefer de karşılıklı çarpım yapıyorsunuz. A ile B'nin çarpımı eşittir C ile D'nin çarpımı şeklinde göstereceğiz arkadaşlar bunu. Hemen buna da bir tane basit örnek verelim. Mesela ne diyelim arkadaşlar? İki işçinin on günde yaptığı bir işi, atıyorum arkadaşlar, bir işçi kaç günde yapar? X günde yapar diyeceğiz değil mi biz buna? Şimdi peki bakalım burada ne diyeceğiz arkadaşlar? İşçi sayısı azalıyor değil mi? E şimdi iki işçinin on günde yaptığı bir işi bir işçi daha fazla günde yapmaz mı arkadaşlar? Diğer işçi artık olmadığı için o diğer işçinin e, yapacağı işler de ona kalacak. Bu sefer daha fazla günde yapmış olacak değil mi bunu? O zaman burası artmış olacak. E biri azalıp diğeri artıyorsa biz bunu arkadaşlar ters orantı diyorduk ve karşılıklı çarpım yapıyorsunuz arkadaşlar. bir ile x'i çarparsanız x eşittir iki çarpı ondan da yirmi günde yapar diyeceksiniz arkadaşlar. Devam edelim. Bir de bileşik orantımız var arkadaşlar. Bileşik orantıda da birden fazla, yani şöyle diyelim, birden fazla orantı belirtecek. Birden fazla Orantı belirtecek. Birden fazla orantı, yani iki tane doğru orantı olabilir, iki tane ters orantı olabilir ya da iki tane doğru orantı, bir tane ters orantı olabilir. İlerleyen sorularda zaten göreceğiz onları arkadaşlar. Birden fazla orantı çeşidi belirten ifadelere biz bileşik orantı diyoruz. Bizi şu anlık ilgilendiren ifade arkadaşlar şurası. A sayısı B ile doğruysa, e biz doğru orantıda ne yapıyorduk arkadaşlar? Bölüyorduk değil mi? A sayısı B ile doğru orantılıysa A bölü B yazıyoruz. Virgül, ama A sayısı C ile ters orantılıysa o zaman C'yi biz bununla çarpıyoruz arkadaşlar değil mi? E şöyle bir orantı ifademiz oldu. Peki her orantı neye eşitti arkadaşlar? Bir K sabitine eşitti değil mi? O zaman biz bu ifadeyi şu şekilde gösterebiliriz diyoruz arkadaşlar. Devam edelim sorularımıza. Bu sizin için bir önemli noktaydı. Onu sorular üzerinde de göreceğiz zaten. Şimdi sorumuza bakalım arkadaşlar. Bakın sekiz, üç, dört sayıları ile ters orantılı. Ters orantıda çarpma vardı değil mi arkadaşlar? Ters orantılı olan üç sayı demişiz. Ben bu üç sayıyı isterseniz X, Y, Z alın, isterseniz A, B, C alalım. Farkı yok. üç sayı arkadaşlar hangi sayılarla doğru orantılıdır demiş. Şimdi bu sayılar şu üç sayıyla ters orantılı olduğuna göre hemen sırasıyla ters orantıyı yazalım. Ters orantıda çarpma vardı. sekiz ile A'yı çarptım, sekiz A eşittir. üç ile B'yi çarptım, üç B eşittir. dört ile C'yi çarptım, dört C gelecek değil mi arkadaşlar? Şimdi hangileriyle doğru orantılıdır? Doğru orantıda ne vardı peki arkadaşlar? Bölme değil mi? Yani ben bunları bir şeyin bölümü şeklinde yazmam lazım. A, B, C'yi değil mi? Şimdi burada arkadaşlar şu katsayılara dikkat edin. sekiz, üç ve dördün arkadaşlar ortak katı kaçtır? Ona bakmamız gerekiyor. sekiz, dört ve üçün arkadaşlar ortak katı yirmi dört gelecek. E o zaman diyorum ki her ifadeyi yirmi dörde bölelim. Eşitlik bozulmamış olacak değil mi buradan? yirmi dörde bölersek arkadaşlar her ifadeyi buradan ne gelecek? A bölü üç. Buradan ne gelecek arkadaşlar? B bölü sekiz. Buradan ne gelecek arkadaşlar? C bölü altı gelmiş oldu. Demek ki bakın burada farklı bir renkle yapalım bunu. A dediğimiz sayı üç ile doğru orantılı. B dediğimiz sayı sekiz ile doğru orantılı. C dediğimiz sayı altı ile doğru orantılı. Yani bizden de zaten o isteniyordu değil mi? A, B, C'nin doğru orantılı olduğu sayılar isteniyordu. Yani üç ile sekiz ile ve altı ile doğru orantılıdır diyeceksiniz arkadaşlar.
Diğer sorumuza bakalım şimdi. Burada da tam tersi arkadaşlar ne demiş bu sefer? Bu sayıları ile orantılı, sadece orantılı deyince biz ne olarak algılıyorduk bunu arkadaşlar? Doğru orantı olarak algılıyorduk. Doğru orantılı olan üç sayı hangi sayılarla ters orantılıdır? Şimdi de tam tersini sormuş bize. Şimdi ben diyorum ki arkadaşlar bu üç sayıya da burada A B C almıştık bir önceki soruda. Şimdi de X, Y, Z alalım arkadaşlar. Ee, X, Y, Z sayıları üç, on ve altı ile doğru orantılıysa sırasıyla yazıyoruz o zaman arkadaşlar. X bölü üç doğru orantı. Doğru orantıda her zaman bölme yapıyorduk. Y ile on, Y bölü on eşittir Z ile altıyı da Z bölü altı şeklinde doğru orantılı olacak şekilde yazıyoruz arkadaşlar, değil mi? Şimdi ben diyorum ki hangi sayılarla ters orantılı olacak demiş, değil mi? Yani çarpım durumunda olması gerekiyor arkadaşlar. Çarpım durumunda olması için de ben diyorum ki üçü, onu ve altıyı sadeleştirebilecek ortak bir sayıya ihtiyacım var. O da hangi sayıdır arkadaşlar? üç, on ve altının ortak çarpanı otuz değil midir arkadaşlar? O zaman hepsini otuzla çarpalım. otuzla komple çarparsam eğer arkadaşlar ne diyeceğiz burada? otuzla üç sadeleşti. Buradan on x gelecek değil mi? Eşittir. otuzla onu sadeleştirirsem buradan üç y gelecek. Eşittir. otuzla altıyı sadeleştirirsem arkadaşlar buradan da beş z mi gelmiş olacak? Biz bu şekilde arkadaşlar yazabiliyoruz. Bakın x dediğimiz on ile ters orantılı, y dediğimiz üç ile ters orantılı, z dediğimiz de beş ile ters orantılıdır diyeceksiniz arkadaşlar. Zaten sizden bu isteniyordu. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.